Çözüm Rehberim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Delta Force açılmama sorununu çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce ufak bir duyurumuz olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi abone olma oranlarımız çok düşük. Videoları beğenip kanala abone olursanız çok seviniriz. Şimdi videomuza geçelim. Evet, oyun daha yeni olduğu için e, çeşitli hata kodları falan oluyor olabilir. Bu ilerleyen zamanlarda güncellemelerle düzeltilecektir arkadaşlar. Ama yine de ben e, çeşitli birkaç tane çözümü derledim. E, şimdi onlara geçebiliriz. İlk yapacağımız işlem oyunun dosya bütünlüğünü doğrulamak olacak arkadaşlar. Bunu zaten büyük ihtimalle yapmışsınızdır ama yapmayan arkadaşlar için de e, yine de göstereyim. Bu en önemli çözümlerden biri. E, belki oyunda eksik dosyanız falan bulunuyorsa bu sebeple açılmıyor olabilir. Şimdi Steam'in e, ana sayfasına geldikten sonra kütüphaneye gidiyorum. E, ve buradan Delta Force'u bulacağım. E, bulduktan sonra sağ tık yapıp özellikler diyorum. Ardından yüklü dosyalar kısmına gelerek e, burada oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrula diyeceğim. E, burada eksik bir dosyanız falan varsa e, burada sayısı adetiyle e, şeklinde gösterecek. Mesela işte bir dosya, iki dosya eksik falan diye. E, alt kısımda da indirmeler kısmında e, bu dosyaları indirecek arkadaşlar. Dediğim gibi çok önemli. E, ilk başta e, diğer çözümlere geçmeden bu işlemi yapıyoruz. Evet, an itibariyle dosya doğrulamamız tamamlandı. Görmüş olduğunuz gibi ben de eksik herhangi bir dosya e, bulunamadı. Dediğim gibi eksik dosyanız olsaydı burada gözükecek ve e, alt kısımda indirmeler kısmında da bu dosyaları indirecekti arkadaşlar. İlk yapacağımız işlemin e, bu olması çok önemli. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra diğer adımlara geçelim. Evet, ikinci olarak ekran kartı ve Windows'umuzun güncel olması gerekiyor arkadaşlar. Özellikle e, bu güncel oyunlarda bu çok önemli. Şimdi mesela bende Nvidia ekran kartı var. Hemen size Nvidia ekran kartını nasıl güncelleyebileceğinizi göstereceğim. E, Nvidia App'e giriş yapıyoruz. Eğer sizde yoksa internete direkt Google'a Nvidia App yazarak veya işte e- eski adıyla Nvidia Experience yazarak indirebilirsiniz. Aynı şekilde A M D kullanan arkadaşlar da A M D'nin kendi uygulamasından sürücülerini güncelleyebilirler. E, sol kısımda giriş yaptıktan sonra sol kısımda sürücüler kısmına geliyoruz. E, bakın ben zaten en son sürücü kurulu olduğu için burada indir gibi bir seçeneğim yok. E, sizde sürücü kurulu değilse en sonki sürücü burada yeşil olarak indir olacak. Aynı zamanda indirdikten sonra yeşil olan kurulumu kurarak e, sürücünüzü güncelliyorsunuz. E, bunu güncelledikten sonra buradan çıkış yapabiliriz. Aynı zamanda Windows'umuzun da güncel olması gerekiyor. Dediğim gibi arama kısmına o yüzden Windows Update yazacağız. Direkt giriş yapıyoruz.
Mesela ben de bir tane e, yeniden başlatmamı bekleyen bir güncelleme varmış. Siz de burada mesela güncellemeleri denetle diye bir seçenek olacak. E, ona basacaksınız. Herhangi bir güncellemeniz varsa aynı bende olduğu gibi bu alt kısımda e, gözükecek. Aynı zamanda indir ve yükle diyeceksiniz. Büyük ihtimalle yeniden başlatmanızı isteyebilir bu işlem. O yüzden bunu şimdi yapıp hemen yeniden başlatıyoruz arkadaşlar. Buradan da çıkış yapabiliriz. Üçüncü adımımıza geldiğimiz zaman aşağıda bulunan linklerden e, bu iki siteyi açıyorsunuz. Zaten ikisi de Microsoft'un kendi sitesi. E, buradan şimdi Visual C Plus ve Microsoft NET Framework dört nokta beş e, kısmına gelerek bunları indirip kuracağız arkadaşlar. E, bunlar da çok önemli. Bilgisayarınızda eğer e, bu dosyalar yoksa oyunlarınız çeşitli hata kodları verebilir arkadaşlar. O yüzden e, bunları yüklememiz çok önemli. Şimdi hemen verdiğim linkten aşağı kısma indiğimiz zaman bakın burada en son Microsoft Visual C Plus yeniden dağıtılabilir sürümü var. Bizim için önemli olan burada üç linkten şu alttaki ikisi x altmış dört ve x seksen altı kısmı. Şimdi bunları hemen indirelim. Aynı zamanda Framework'e de geldiğimiz zaman zaten direkt indir seçeneği bulunuyor. Hemen buradan bunu da indirdik. Ee, ilk olarak x altmış dört kısmından başlayarak kurmaya başlayacağız. Ee, şimdi ben de inik olduğu için büyük ihtimal onar diyecek. Aynen. Şimdi ben de zaten bu, e, kurulu olduğu için onar kısmı çıkıyor ama sizde de kurulu olsa dahi bunu onarın arkadaşlar. Şimdi buradan onaracağız. Bu işlemleri yaptıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatmanızı isteyecek. E, hepsini bütün bir şekilde yaptıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatabilirsiniz. Bunu kurduktan sonra hemen x seksen altıya geçelim. Aynı şekilde bunun da kurulumunu yapacağız. Ardından framework'ü kuracağız. Bunları yeniden başlatmıyorum. E, framework zaten yüklü dediği için kurmadı. E, sizde yüklü değilse burada devam diyerek, e, diğer adımları takip ederek framework'ü de yüklüyorsunuz. Dediğim gibi bunlar da çok önemli. E, şimdi bunlardan da çıkış yapabiliriz. Bir diğer işlemimize geçtiğimiz zaman belki oyuna güvenlik duvarından erişime izin vermemiş olabiliriz. E, bunu denetlemek için de hemen, e, arama kısmına güvenlik duvarı yazacağız. Yazdıktan sonra bakın, e, burada güvenlik duvarı durumunu denetle diye seçenek var. Hemen buna basıyorum. E, sol üst kısımda bulunan bir uygulamanın veya özelliğin Windows Defender güvenlik duvarını geçmesine izin ver denen seçeneğe basarak şimdi buraya geliyorum. Buraya geldikten sonra ayarları değiştir diyerek admin oluyoruz. Ardından şimdi burada Delta Force'u bulacağız. E, Delta Force'u bulduktan sonra bakın ikisinin de tikli olması lazım. Bu çok önemli. İkisini de tikliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda sol kısımda da tikli olacak. E, buradaki üç tiki de, e, tikliyoruz. Tikledikten sonra tamam diyerek buradan da çıkış yapabilirsiniz.
Şimdi bu işlemleri yaptıktan sonra oyunumuz hala açılmıyorsa, e, ya güncelleme kaynaklı bir sorun olabilir. Oyun dediğim gibi yeni olduğu için, e, oyunun kendisinden bir sorun olabilir ve bunu güncellemeyle, e, giderecek olabilirler. E, aynı zamanda belki diskimizde belki sıkıntı olabilir. E, bunun için de hemen Steam'e geliyoruz. E, kütüphane Delta Force'u kaldıracağız arkadaşlar. Delta Force sildikten sonra diyelim ki S S D'ye yüklediniz. O zaman hard diske yükleyerek deniyorsunuz. İşte diyelim C diskine yüklediniz. O zaman D diskine yükleyerek, e, deniyorsunuz. E, bunu da denediğiniz hala olmadı. Belki sistem gereksinimlerini karşılamıyor olabilirsiniz. Bunun için de mağaza sayfasına giderek sistem gereksinimlerine bakacağız. Bakın burada sistem gereksinimlerini, e, göstermiş. Minimum sistem gereksinimlerini görüyorsunuz. En kötü mesela Windows on olması gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Belki Windows yedi sekiz kullanıyorsanız oyununuz açılmayacaktır. E, dediğim gibi buradan da sistem gereksinimlerine bakarak bilgisayarınızda karşılaştırma yapabilirsiniz. Belki sistem gereksinimleriniz yetmiyordur. Bu sebeple oyun açılmıyor olabilir. Evet, oyun daha yeni olduğu için çözümler de kısıtlı arkadaşlar. Belki hala oyununuz açılmamış olabilir. Dediğim gibi oyun kaynaklı da olabilir bu hatalar. E, aldığınız hata kodlarını falan yorumlar kısmında belirtirseniz, e, seviniriz. Biz de ona göre, e, çözümleri güncelleriz arkadaşlar. Bu şekilde kanalımıza abone olmayı, bildirimler açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.